Herkese merhaba, ben Akın Saatçi. Bugün sizin için çok keyifli bir video hazırladık. Size söz verdiğim gibi haftada bir defa ünlülerin yaptığı antrenman programını sunacağız sizin için. Bu hafta Chris Hemsworth'u yapacağız. Yani Chris Hemsworth nereden hatırlıyorsunuz? Thor filminde oynayan o sarışın uzun saçlı kaslı arkadaş. Bu antrenman programı Chris'in antrenörü Luke Zoki yazmış. Sizinle şu anda ekranda paylaşıyorum. Men's Health için bu antrenman programını anlatmış. Ben de bugün ağırlıklarımı hazırladım sizin için. Beraber bu antrenman programı yapacağız. Ağırlığınız varsa iki tane dumbbell'a ihtiyacımız var. İlk iki hareket ısınma hareketleri olacak. Sonra ısınma hareketlerinden sonra 8 tane dumbbell hareketlerimiz var. Ağırlıklı hareketlerimiz var. Her birini 8 tekrar yapacağız. Aslında çok kolay. Toplam 3 set. İlk seti beraber yapalım. Sonra ikinci, üçüncü seti herkes kendi başına yapsın. 3 tane de karın core egzersizlerimiz var. Bu egzersizler için herhangi bir ağırlığa ihtiyacımız yok diyorum ve ağırlığımı hemen yere bırakıyorum. İlk iki hareketimiz ısınma hareketleri. Birinci hareketimiz bear crawl. Bear crawl dört ayak pozisyonda ayı yürüyüşü yapacağız. Bu bizim ısınma hareketimiz. 20 saniye hareketi yapacağız, egzersizi yapacağız. Ondan sonra da 10 saniye dinleneceğiz. Dizler yukarıda ve önce geriye doğru yürüyeceğiz. Eğer benim gibi <laughs> yeriniz varsa, imkanınız varsa bir yerlere çarpmadan. Sonra 20 saniyemiz bitmediyse öne doğru da yürüyeceğiz. Ters kol, ters ayak yapmaya çalışırsanız süper olur. Ve 20 saniyeyi tamamlayacağız. Birazcık dinleneceğiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tekrar 20 saniye için geriye doğru yürüyeceğiz. Ve yine <laughs> bir yerlere çarpmadan ve sonra tekrar ters kol, ters bacak öne doğru yürüyeceğiz. Bu tabii ki hem kollarımızın, birazdan ağırlıkla çalışacağız, hem bacaklarımızın, karın bölgemizin, core bölgemizin, omuzlarımızın ısınması için gerçekten iyi bir egzersiz. Ve şimdi tekrar bir 10 saniye dinleneceğiz. 8 setimiz daha kaldı. Siz şimdi <laughs> hızlı hızlı geçeceğiz burayı. Siz bir pausa basın. Bunları 8 set daha yapın. Ondan sonra ikinci ısınma hareketimize devam edeceğiz.
Ve ilk ısınma hareketimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi back row, yani bayağı zor, hiç ısınma hareketi gibi değildi, kan ter içinde kaldım. İkinci hareketimiz squat. Squat'ta vücut ağırlığıyla bana sorarsanız bu biraz daha fazla <laughs> gerçek bir ısınmaya benziyor. Başlayalım. Vücut ağırlığımıza yine 20 saniye squat yapacağız ve 20 saniye dinleneceğiz. 10 saniye dinleneceğiz. Ayaklarınız bu şekilde paralel olarak da squat yapabilirsiniz. Ya da eğer biraz ikinci tura geçtiğimizde ayaklarımızı sumo squat dediğimiz biraz daha yana doğru açarak da yapabilirsiniz. Burada önemli olan nokta ayaklarınız nereye gösteriyorsa dizleriniz oraya gösteriyor olması lazım. Bazen insanlar ayakları açık, dizler içeri girebilir ya da ayakları karşıya bakarken dizleri dışarı bakabilir. O yüzden bir ayaklarla dizler aynı yere bakması lazım. Ona dikkat edeceksiniz. Bir de aşağıya çökerken bu şekilde gluteus maximus'ları böyle dışarı doğru çıkarmayacaksınız. Kalça eklemini çok geriye doğru götürmeyeceksiniz. Ne kadar dik inebilirseniz aşağıya o kadar iyi. Bunu da yine 20 saniye hareket, 10 saniye dinlenme ve toplam 10 set yapacağız. Başlayalım tekrar. Böylece ısınma hareketlerimiz bitti. Şimdi esas hareketlerimize, egzersizlerimize başlayacağız. Ağırlıklarımızı alıyoruz. Benimkiler birazcık ağır gerçekten. Bunları 12 kilo aslında daha hafifleriyle değiştirmek isterdim. Fakat <laughs> hafiflerini diğer stüdyoda bırakmışım. Ya 3-4 kilo ile yapacaktım ya da 12 kilo sizin için kendimi feda ettim. Burpees hareketini biliyorsunuz. Bir ağırlıklar olmadan yapalım. Mikrofonumuzu düşürmeden. Burpees hareketinde elleri koyuyoruz. Bacakları atıyoruz. Şınav pozisyonuna geliyoruz. İstersek bir tane şınav çekeceğiz. Geldik ve yukarı çıkıp zıplıyoruz. Şimdi bu harekette eğer ağırlığınız yoksa sadece bu şekilde normal vücut ağırlığınızı yapabilirsiniz. Ağırlıklarla yaptığımızda da yine şınav ekleyeceğiz. Yani yere geldik. Uzattık. Bir tane şınav Çektik bacakları, kalktık. İsterseniz buna kolları kaldırmayı da ekleyebilirsiniz ama bir sonraki hareketimizde kol kaldırma var. O yüzden ağırlığınız ağırsa gerçekten dikkat edin. Bir tane de yandan bakalım. Geldik. Bacaklarımızı attık. Attığımızda beliniz aşağıya düşmemesi lazım. Bir tane şınav. Geldik ve yukarı. Yine 8 tekrar yapacağız sadece ve hemen öbür harekete geçeceğiz. O yüzden bence yukarı kaldırarak yapabiliriz. Deneyelim. 3. Şimdi bir sonraki hareketimiz curl to press. Sadece biceps, biraz daha yaptığımız bicepsi ve itişi yapacağız. Yine sadece 8 tekrar. Biceps ve omuz. Hemen başlayalım. Şimdi bunu yaparken biceps, omuz aslında kolay bir hareket gibi. Fakat yukarı kaldırdığınızda belinizi çok bükmemeniz lazım. Yani düz bir vücutla kaldırmanız lazım. Bazen öğrenciler belinden çok kaldırıyor. Bu hem sakatlık için tehlikeli olabilir hem de hareketin verimini biraz düşürüyor. Başlayalım. Süper. Şimdi sıradaki hareketimiz goblet squat. Yani yine biraz evvelki gibi squat yapacağız. Bacaklarımız biraz açık. Sumo squat gibi. Fakat ellerimize bu sefer ağırlık olacak. İsterseniz ağırlığı böyle de tutabilirsiniz. Böyle de tutabilirsiniz. Fark etmez. Damacanayla da yapabilirsiniz tabii ki. Ve Yine dik çökmeye çalışıyorum. Düz bir, nötr bir omurgayla çökmeye çalışıyorum. Aşağıya çöktüğümde ne kadar düz, nötr bir omurgam olursa, düz bir vücut, nötr bir omurga olursa o kadar iyi. Aşağı indiğinizde bu şekilde nötr omurganızı bozmayın. İki tane daha. Ve son. Her birinden 8 tane yaptığımız için bitti. Sıradaki egzersizimiz triceps press. Yani extension, kol extension yapacağız. Dirsek ekstansiyona gidecek. Burada tabii dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi ağırlığı başınıza doğru düşürmeyin. Bu şekilde de tutabilirsiniz. Bir de kaburgalarınız çok dışarı doğru patlamasın. Bel boşluğunuzu fazla arttırmayın. Hareketi bu şekilde de ağırlığı tutabilirsiniz. Ya da videoda Men's Health'te yaptığı gibi ağırlığı isterseniz bu şekilde de tutabilirsiniz. Evet, şimdi bir sonraki egzersiz hem bacak hem kol beraber yapacağız. Reverse lunge curl yapacağız. Bu sefer iki dumbbell'ımıza birden ihtiyacımız var. Reverse yani geriye doğru demek. Geriye doğru lunge yaparken aynı zamanda biceps yapacağız ve tekrar yerimize geri geleceğiz. Ve 2 ve 3 ve 4 ve dizim yere değecek kadar yaklaşıyor. Ya dokunabilir biraz ama vücut ağırlığımı dizime bırakmıyorum. Yine sayıyı unuttum konuşurken. Bir tane daha yapalım. Ve 8. Özellikle bu reverse lunge'ı çok seviyorum. Çünkü geriye doğru gittiğinizde aslında dizinize daha az yük biniyor. Eğer öne doğru lunge yaparsanız, yani şu şekilde öne doğru bir lunge yaparsanız öndeki dizinize biraz fazla yük biniyor. O yüzden forward lunge çok sevmiyorum. Genelde geriye doğru lunge hareketini çok daha fazla seviyorum. 8 tekrar 8 tekrar ama konuşurken nefes nefese de kaldım. Peki şimdi sıradaki hareketimizde aslında 3 tane hareketimiz var. Omuz ve kol için. Birincisi lateral raise, yani omuz için yana doğru kaldıracağız. <laughs> Dediğim gibi elimdeki ağırlıklar birazcık benim normal çalıştığım üzerinde 10 kilo olsa daha rahat ederdim. Ama sizin için en düzgün formda yapacağım hareketi. 8 tekrar zaten çok değil. 2, mümkün olduğu kadar dumbbell'ları elimde fazla sallamamaya çalışıyorum. Çok fazla enerjilerini Kötü yönde <laughs> kullanmamaya çalışıyorum. Hani şöyle bir hareket olmaması lazım. Mümkün olduğu kadar vücudum stabil bir pozisyondayken buradan yana doğru kaldırıyorum. 5 ve 6 ve 7 ve 8. Okay. Şimdi sıradaki hareketimiz front raise ya da yani düz bir şekilde öne doğru kaldıracağız. Burada da yine hareketi yaparken mümkün olduğu kadar vücudumuzu bozmadan, çok fazla vücudumuzu hareket edip yalpalamadan yapmamız lazım. Ve şimdi son ağırlıklı hareketimizi yapacağız. 8 tekrar kürek çekme yapacağız. Normalde antrenör Luke bu hareketi dik durarak kürek çekmeyi göstermiş. Ben omuz için birazcık riskli buluyorum. Eğer bir omuz sakatlığınız varsa kolunuzun böyle içeri doğru dönmesi, buna omuz internal rotasyon diyoruz. Burada çekiş biraz omuz için riskli olabilir. Özellikle benim gibi milli sporcu olduğunuz dönemlerde bir omuz sakatlığı yaşadıysanız daha eksternal rotasyon, yani dışa doğru rotasyonda bir kol hareketi, omuz hareketi daha sağlıklı bir kürek olacak. O yüzden dumbbelllarımızı aldık. Yine düz bir sırt, yani fleksiyona gelmiyorum. Nötr bir omurgayla aşağıya doğru eğildim ve burada kürek çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve şimdi bu arka taraftaki pilates ekipmanına geçeceğiz ama orayı mat olarak kullanacağız. Mat'e geçip 3 tane plank, 3 tane karın hareketimizi yapabiliriz. Ve sıra geldi 3 tane karın egzersizimize, 3 tane plank hareketine. Birincisinde plank punch demiş. Yani dirseklerimizin üzerinde ya da ellerimizin üzerinde durup o plank pozisyondan yumruk <laughs> hareketi yapacağız. Aslında çok zor bir hareket değil. Burada durabiliriz ve buradan yumruk yapabiliriz. Ya da aşağıda durabiliriz. Bakalım buradan yapabiliriz. 8 tane sağ, 8 tane sol yapalım. Ha, bu arada bacaklarım bükülü olmaması lazım. Mümkün olduğu kadar arka bacaklarımı tavana doğru yaklaştırmam lazım. Belimi aşağıya düşürmemem lazım. Yukarıda tutmam lazım. O yüzden bir ufak hemen size daha iyi örnek olabilmek için şöyle bağırsaklarımı içeri doğru toplayayım.
Evet, buradayken başlayalım. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7 ve 8 ve 8. Okey. İkinci plank hareketimiz aslında öne ve arkaya doğru gidiş hareketi. Ben buna şöyle ayaklarım, topuklarım da gözüksün. Bir pilatesten bir hareket de ekleyeceğim. Geriye, geriye, öne. Yine omurgamı doğru nötr pozisyonda tutmaya çalışıyorum. Ve birer tane yapalım. Bir ve son tekrar. Süper. Sonuncusu da plank pike. Yine dirseklerinizin üstünde yapabilirsiniz ya da ellerinizin üstünde yapabilirsiniz. İkisini de birkaç tekrar deneyelim bakalım. Dirseklerimizin üzerinde duruyorsak buradan pike dediği yukarı doğru bir piramit pozisyonuna geliyoruz ve başlangıç pozisyonu. 2, 3, 4. Yukarı çıktığınızda çok fazla boynunuzu kapatmamaya çalışın. Bir 4 tane de ellerimizin üzerinde deneyelim bakalım. Böylece ilk setimizin sonuna geldik. Unutmayın, 2 setiniz daha var. Benim de 2 setim daha var. Bu programı 2 set daha yapacağız. Size söz verdiğim gibi haftada bir gün bu şekilde ünlülerin antrenman programını beraber yapacağız. Siz ne düşündüğünüz programla ilgili lütfen aşağıya yorum kısmına yazın. Benim hareketlerimi <laughs> nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Mutlaka çok daha iyi olabilir. Bununla alakalı yapıcı eleştirilerinizi mutlaka bekliyorum. Önümüzdeki hafta Salı günü sizin için Doçent Doktor Emin Kafkas'la beraber bir canlı yayın yapacağız. Bu canlı yayında kas kaybı ya da kas artışı, yağ yakımı gibi konuları konuşacağız. Ayrıca aralıklı oruç bu konuyla alakalı konuşacağız. Yani en fazla sorduğunuz 2 tane soru: nasıl kilo alırım ya da nasıl kilo veririm? <laughs> Bunları soruyorsunuz. Yağlardan nasıl kurtulurum ya da nasıl kas yaparım, bunları soruyorsunuz. Ve gerçekten konunun uzmanı doçent doktor Emin Kafkas'ta bu konuları tartışacağız. Lütfen salı akşamı saat 10'da yapacağımız bu canlı yayına da katılmayı sakın unutmayın. Ben Akın Saatçi. Bugünkü videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.